Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 16 Nisan Cumartesi günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 2 numaralı Alaçatı Ağası Kaancan Gökçe ile 855, 427.2 yaptı. 13 Nisan tarihinde çalıştı. 3 numaralı Sille Tokat Hüseyin Şimşek'le 14 Nisan'da yaptığı kenteri ile ekranlara geliyor. 5 numaralı Zafir Yasin Akkoyun'la çalıştı. 427.2 yaptı sprintinde. 6 numaralı Babam Benim Güven Özdil'le çalıştı. 15 Nisan tarihli kenterini izliyoruz. 7 numaralı Güneş Kralı içeride izliyoruz. Dışarıdaysa Big Boss var. Ferdi Kabadayı ile 641.3, 427.3 yaptı Safkan. 3 numaralı White Toket Adem Şen'le 638, 424.8 yaparak galobunu tamamladı. 4 numaralı Zaraki Kempachi Kenan Kirişçilerle çalıştı. Dışarıda izliyoruz. İçinde ise Muskat var. 851.5, 424 yaptı Safkan. 5 numaralı Crazy Queen Feyzullah Avcı ile 638.8, 425.2 yaparak galobunu tamamladı. 6 numaralı Line of Runner önde izlediğimiz Safkan, geride Taşon var. Ahmet Oluk'la 1001.044, 425 yaptı. 1 numaralı Bojek Mehmet Göksu ile 850, 424.6 yaparak galobunu tamamladı. 2 numaralı Keep Your Distance Onur Gökçe ile 636.3, 424 yaptı. 14 Nisan tarihli galobunu izliyoruz.
3 numaralı Segula Nasuh Aktaş'la 637.3, 424.5 yaparak galobunu tamamladı. 4 numaralı Speedy Foot Onur Şevket İrtiş'le 849.8, 423.3 yaptı. 5 numaralı Alkılıç Yusuf Bulut'la 1000'ini 1.012, 425.2 yaptı galobunda. 6 numaralı Misariyetta Ahmet Oluk'la 637, 425 yaptı, 14 Nisan'da çalıştı. 7 numaralı Shining Glory Arif Okan Pazar'la 637.5, 425 yaparak galobunu gerçekleştirdi. 8 numaralı The Masto Bey Gökhan Kalın'la 425.6, 212.7 yaptı, sprintiyle ekranlara geliyor. 10 numaralı Merilex Sinan Özen'le yaptı, Kenteri ile ekranlara geliyor. 15 Nisan'da çalıştı. 1 numaralı Perfect Runner Seyhan Demir'le 634.5, 423 yaptı 14 Nisan'da. 2 numaralı Criminal Halil Gün'le 800'ünü 48.8, 424.2 yaptı 14 Nisan'da çalıştı. 3 numaralı Bukefalos Emre Hayhan'la 851, 425 yaptığı galobuyla ekranlara geldi. 4 numaralı Kaneko'nun oğlu 851, 425.8 yaptı. Galobunu Onur Gökçe ile gerçekleştirdi. 5 numaralı Şirin Lady Gökhan Erduman'la 850, 425.2 yaptı. 14 Nisan'da çalıştı.
6 numaralı Yahya Han 637, 424 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. Seyhan Demir çalıştırdı. 7 numaralı Kafkas Bey'i Alaaddin Küründük'le 1000'ini 1.07, 427 yaptı. 14 Nisan'da çalıştı. 8 numaralı Crazy Line Kenan Kirişçilerle 640, 425.4 yaptı. 9 numaralı Daphne the Girl Murat Akalın'la 638.7, 425.4 yaparak galobunu tamamladı. 10 numaralı Rose Queen Atakan Cem Dağdeviren'de 850, 424.6 yaptı. 11 numaralı Go Cycle'ın Ali Yıldız'la 1000'ini 1.065, 426.7 yaptı. 12 numaralı Cool Image Taygun Gökçe ile 639.6, 426 yaptı. 1 numaralı Akar Nejat Yasin Akkoyun'la 857.3, 427.8 yaparak galobunu tamamladı. 2 numaralı Bora Bey Sinan Ülgen'le 1000'ini 1.082, 427.2 yaptı. 10 Nisan'da çalıştı. 5 numaralı Mehmet Sade Murat Oklu 643.2, 428.7 yaptı. 6 numaralı Tanır Bey Bursa'da çalıştı. Çetin Taş'la 642.3, 428.2 yaptı galobunda. 8 numaralı Alemin Kralı İbrahim Sefa Söğüt'le 855.7, 428.7 yaptı.
9 numaralı Sümerhan ekranlara geliyor. Bursa'da çalıştı. Nuri Furkan Baştugan'la 1200'ünü 1.26.5, 1000'ini 1.10.7, 427.8 yaptı. 10 numaralı Prens Cora Bursa'da çalıştı. Nuri Furkan Baştugan'la 1000'ini 1.09.7, 426.8 yaptı Safkan. 11 numaralı Kayalar'la arkada dışarıda izlediğimiz Kır Safkan. İçeride So So Crazy var. Last Melody ise dışarıda ortadaki Safkan. Onur Gökçe ile 1000'ini 1.18.5, 430.5 yaptı. 12 numaralı Usulcu Ahmet Oluk'la 600'ünü 41, 427.3 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 1 numaralı Sinoplu Merve'yi içeride izliyoruz. Dışında Larende var. Nurettin Şen'le 428 yaptı Safkan sprintinde. 2 numaralı Altın Zele Bursa'da çalıştı. Berkant Gökçe ile 600'ünü 41, 427.5 yaptı Safkan. 3 numaralı Hızlı Asiye Bursa'da çalıştı. Ersan Yalçuva'yla 428.6 yaptı. Sprintiyle ekranlara geliyor. Olmadı bu. 5 numaralı Özümcan Bursa'da çalıştı. Salih Ayçiçek'le 642.6, 427 yaptı. 6 numaralı Pişkin Kız içeride izliyoruz. Turbo Masalı ise dışarıda. Alaaddin Küründük'le 854.5, 426.5 yaptı. 7 numaralı Madamelli Cuma Kılıç'la yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 8 numaralı Kızım Aysima Halil Gün'le 642, 427.5 yaptı galobunda. 9 numaralı Sevda Merhan Ok'la 15 Nisan tarihli Kenteri ile görüntüye geldi.
11 numaralı Atakum Kızı ortada izlediğimiz safkan, dışarıda Turamhan var. İçeride ise Çip Çilli. Kaancan Gökçe ile 643,5 428 yaptı. 12 numaralı Akıncı Kızı geride izliyoruz. Önde ise Yalın Kılıç Güzeli var. Harun Gürgen'le 645 430,5 yaptı. 1 numaralı Starry Night iç pistte çalıştı. Onur Gökçe ile 852.3 425 yaptı safkan. 2 numaralı Hard Flute Onur Şevket İrtiş'le 1000'ini 1.03.2 424 yaparak galobunu tamamladı. 3 numaralı Hikmet Han iç pistte çalıştı. Erhan Ok'la yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 4 numaralı Kara Mehmet Necati Darçın'la 850.6 425 yaparak 14 Nisan tarihli galobunu gerçekleştirdi. 5 numaralı Amiral Holt Ahmet Oluk'la 1000'ini 1.04 426.2 yaptı. 6 numaralı Şükran Hanım Erhan Ok'la 850.3 424.5 yaptı. 7 numaralı Brave Runner Abdülkadir Öksüz'le 636 423.8 yaptı galobunda. 9 numaralı Captain Angel Mert Uyar'la 1000'ini 1.045 425 yaptı. 1 numaralı Bosfor içeride izlediğimiz safkan. Ortada Spring Attack var. Dışarıda ise Bastani. Mehmet Gönültaş'la 636.3 424.5 yaptı. 3 numaralı Michael 637.7 424.2 yaparak galobunu tamamladı. Nasuh Aktaş çalıştırdı.
5 numaralı Vengativo Mehmet Göksu'yla 426.7 yaptığı sprintiyle ekranlara geliyor. 6 numaralı Hot Toket dışarıda izlediğimiz safkan, içeride ise Toket Wish var. Binini 1.06.3 425.5 yaptı. Hüseyin Şimşek çalıştırdı. 7 numaralı Queen of May Onur Şevket İrtiş'le 14 Nisan tarihinde 425.5 yaptığı sprintiyle ekranlara geldi. 8 numaralı Toket Wish'i içeride izliyoruz. Dışında ise Hot Toket var. Adem Şen'le binini 1.06.3 425.5 yaptı. 1 numaralı Serkan'ın oğlunu içeride izliyoruz. Dışarıda ise Hattuşa var. Muhammed Burhan Öncel'le 641.7, 428.3 yaptı. 2 numaralı Gülağa Kaancan Gökçe ile 640.3, 426.6 yaptığı galobu ile ekranlara geliyor. 3 numaralı Alas Hayvan Gökhan İrem Bodurlu 643, 429.5 yaptı. 4 numaralı Cezmican Necati Darçınlı 642, 428.3 yaptı. 5 numaralı Hattuşa dışarıda izlediğimiz safkan, içeride ise Serkan'ın oğlu var. Samet Çakar'la 641.7, 428.3 yaptı. 7 numaralı Uçan Dadaş'ı geride izliyoruz. Orçun'un kızı ise önde. Mert Uyar'la 641.5, 428.3 yaptı. 8 numaralı Çiğ Tanesi Mertcan Akın'la 1200'ünü 1.27, 1000'ini 1.11.4, 428.8 yaparak 10 Nisan tarihli galobunu gerçekleştirdi. 9 numaralı Kaya Esin Mert Uyar'la 600'ünü 42, 428 yaparak galobunu tamamladı.
10 numaralı Şal Kızı Mustafa Balık'la 643,5, 429.2 yaptı. 11 numaralı Şirin Hatun içeride izlediğimiz safkan, dışındaysa Ünlü Yar var. Bekir Mert Mırık'la 1000'ini 1.10, 2, 428.4 yaptı. 12 numaralı Fış Fış Taygun Gökçe ile 600'ünü 43.5, 429 yaparak galobunu tamamladı. Değerli yarışseverler, 16 Nisan Cumartesi günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.